Merhaba arkadaşlar, projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde basit bir rigleme yapacağız ve ardından bu rig üzerinde oldukça basit bir animasyon oluşturacağız. Gelin şimdi çalışmamıza başlayalım. 3 ile kenar görünümüne geçiş yapalım. Buradaki kamerayı şöyle gizleyebiliriz. Bu arada çalışmaya geçmeden önce projeyi farklı bir şekilde kaydetmenizi tavsiye ederim. Bu çalışmayı Blender proje klasörüm içerisine rig anim olarak kaydettim. Şimdi Shift ve sağ tıklamayla cursor'ı balığın yaklaşık olarak şu ağız kısmına taşıyalım. Ardından buraya bir kemik ekleyeceğiz. Shift A armatür ile bir kemik ekleyebiliriz. S ile bu kemiği bir miktar küçültelim. R ile döndürebiliriz. Şöyle ortalarda bir yerde kalabilir. Ardından Tab'a basıp Edit moduna geçtikten sonra bunun uç kısmı otomatik olarak seçilmiş hale gelir. Bunu G ile isterseniz bir miktar uzatabilirsiniz. Ardından E ile bundan bir tane daha şöyle uzatabiliriz. Evet, obje moduna geçelim. Kemik seçiliyken kemiğin görüntülenme yöntemini in front'a alalım. Böylece mesh nesnesinin içinden de gözükecektir. Tepe görünümüne geçelim. Kemik seçiliyken kemiği x ekseninde şöyle mesh nesnesini ortalayacak şekilde yaklaşık olarak taşıyabiliriz. İsterseniz kemiğin görüntülenme şeklini de değiştirebilirsiniz. Çubuk var, B-bone var, envelope var ve ayrıca wire var çizgi halinde. Şimdi mesh nesnesini iskelete bağlayalım isterseniz. Öncelikle mesh nesnesini seçelim. Shift'e basılı bir şekilde kemiği seçelim. Ctrl P'ye basarak armatür biçimlendirme bölümünde with automatic weights yani otomatik ağırlığı seçebiliriz. Şimdi Ctrl Tab'a basarak poz moduna geçebiliriz. İsterseniz yukarıdan da poz moduna geçebilirsiniz. Arka tarafta kuyruk bölümünde bulunan kemiği seçelim. Bunu Z ekseninde hareket ettirdiğimiz zaman balığın arka kısmını hareket ettirdiğimizi görüyoruz. Eğer ön tarafı seçip Z ekseninde döndürürsek bunu dikkat ederseniz tüm halde döndürür. O nedenle ikinci bir parçaya ihtiyaç duyarız. Evet, şimdilik sadece basit bir kuyruk animasyonu yapmamız yeterli olacaktır. Kuyruğu seçelim. Zaman çizelgesini şöyle yukarıya doğru kaldıralım. Animasyonu 600 kare uzunluğunda yapabiliriz. Buraya 600 değerini girelim. İmlecimiz buradayken Home'a basarak birinci kareden 600. kareye kadar olan bölümü toplu halde görebiliriz. 7 ile tepe görünümüne geçiş yapalım. Burada otomatik bir animasyon oluşturacağız. Bunu aktif hale getirelim. Öncelikle I ile bir başlangıç anahtar karesi ekleyebiliriz. Şöyle 5. kareye gelelim. R'ye basarak kuyruğu şöyle birazcık sol tarafa doğru Hareket ettirelim. Sonra 10. kareye gelelim. Bu sefer sağa doğru hareket ettirelim. Böyle 15'e gelelim. Tekrar sola doğru 20'ye gelelim. Yine sağ tarafa bu kez hafif bir şekilde hareket ettirelim. Çok birbirine benzemesin. 25'e gelelim. Biraz fazla içeriye hareketlendirelim. Evet, 30'a gelelim ve ardından yine buraya ekleyelim. Şimdi isterseniz buradaki kareleri kopyalayıp diğer yerlere de yapıştırabilirsiniz. İsterseniz Shift E ile cyclic bir hale de getirebilirsiniz. Yani devir haline. Ancak o zaman takılmalar olacaktır. Bunu istemeyiz. Detaylı ayarlar yapmayacağımız için kopyalama ve yapıştırma yöntemini kullanabiliriz. Buradaki kareleri kopyalayıp örneğin 35'e gelelim. Burada 35'e yapıştırabiliriz. Ardından A ile yine tümünü kopyalayıp örneğin 40'a gelip 40'ta da örneğin burada da en son nereye yapıştırılmış? 65'e, hatta biraz daha şöyle 75'e gelip bu kez tersinden de yapıştırabiliriz. Bu bize rastgelelikler katacaktır. Bu sefer düz bir şekilde yapıştıralım. Hepsini seçip kopyalayıp örneğin tümünü burada tersinden yapıştırabiliriz. Ortalardan bir yerden rastgele bir seçim yapıp kopyalayıp, ki bu kopyalamayı Ctrl C ile de yapabiliriz. Şuralara bir yere gelip yapıştırabiliriz. Evet, şuraya gelelim. Bu sefer tersinden yapıştıralım. Yaklaşık olarak şuralarda bir yerde bir kopyalama yapıp yeniden burada yapıştırabiliriz. Evet, şöyle en başa alalım. Öncelikle otomatik animasyonu kapatıp animasyonumuzu bir görelim. Obje moduna geçiş yapalım. Kemiği seçip burada kemiği de gizleyebiliriz. Bu arada bu nesnenin adını da değiştirelim. Bunun adı plane'di. Bunu balık olarak değiştirebiliriz. Evet, Türkçe karakterler kullanmadan balik olarak değiştirdim. Burada armatürü gizleyelim. Animasyonu oynatalım. Bakın bu şekilde bir animasyonumuz var. Sonraki dersimizde sahnemize partikül ekleyeceğiz ve partikülleri bu balık nesnesiyle değiştireceğiz. Bu dersimizi şimdilik videomuz uzun olmasın diye sonlandıralım. Sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.